Oluyor mu oğlum?
Oluyor baba da.
Bunu çok az bak. Ben biraz kısık ateşte, anladın mı? Şöyle ara sıra senden ricam. Ben şu içe bakacağım. Çevirttir, kaşığı şöyle koyuveren sen.
Tamam sen git.
Ben bir bakayım. Şu içine biraz kekik de atacağım, biliyor musun? Ben ara sıra şöyle
Karıştırın ben.
Ha, karıştır. Niye? Yumuşak olsun bir de yanmasın. Kısık ateşi ondan istiyorum, biliyor musun?
Odunun ateşi gitti zaten.
Ya küçük küçük atarsak odunları da çabuk olur. Ahmet! Ahmet nerede lan? Tuğba bir de şey hazır mı? İki. Spor yapıyoruz yahu. Vallahi su da olmuş Muhammed. Bu mis olmuş mis.
Sulu sulu.
Kısık ateşli olduğu için, biliyor musun? Şaban Aban da onun damadı yapmış hani benim yaptığım gibi.
Gelen adamın mı?
Ya onun bir damadı var, İstanbul'da duruyor. Şeyde ne o? İş Bankası'nda böyle bir şey herhalde ya. Bağcılar'da mı? Herhalde İstanbul Bağcılar'da duruyor çocuk ya.
Sen bu işi biliyorsun ya.
Bursalı.